Bilge Lina. Şimdi altın keseleri varmış burada. Çöle saçılmış sarı renkli altın keselerini bulun demiş. Hadi bakalım. Bak burada var bunun gibi. Böyle yuvarlak içine alacaksın. Sarı renkli altın keselerini bulup yuvarlak içine alacaksın. E, yuvarla işte, bulduklarını yuvarlak içine al.
<laughs> Kırmızı alacağım. Dur. Turuncu alayım neyse.
Tamam, hadi bakalım. Harika. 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 Aferin sana. Bilge bütün altın keselerini topluyor.
Zengin olacağım.
Zengin olacak. <laughs>
Villa alacağım.
Ne alacaksın zengin olunca?
Villa.
Villa mı? Ne yapacaksın villayı?
Satın alacağım, sonra da hayalime akla alacağım.
Akülü araba mı alacaksın?
Aha. Hem de ellemeli.
Ellemeli mi?
Hepsini işaretledim.
Ama eksik olanlar var.
Onu ben buldum, benim o.
Sarı renkli. Hepsini buldun mu? Bütün altınları topladın Bilge. Villa alacak kadar zengin oldun sen.
O benim. Bu benim. Ben buldum.
Ha, o bir keseyi baban istiyor. Verelim babaya. Vermeyelim mi? Ama olmaz. Baban o. O kadar altın, o kadar altın kesesinin içerisinde bir keseyi babana vermeyecek misin? Neden? Ver, o da bir şey alsın kendine.
Ama burada ayak izleri var.
Ayak izleri mi? Evet. Gördün mü? O Bilge'nin olabilir mi? Gelmiş oraya bütün altınları toplamış. Villada ne yapacaksın Bilge Lina?
Orada yatacağım.